Vaktinize hazır olun. Ecel varır gelir bir gün. Emanettir kuşa canın, sahip vardır, alır bir gün. Nice bin kere kaçarsın, yedi deryalar geçersin. Pervaz vuruban kaçarsın, ecel seni bulur bir gün. İş bu mecliye gelmeyen, anıp nasihat almayan, eliften bayı bilmeyen, okur kişi olur bir gün. Tutmaz olur tutan eller, çürür şu söylenen diller. Sevip kazandığın mallar varislere kalır bir gün. Yunus sözüm bunu söyler, aşkın deryasını boylar. Şu yüce köşkler, saraylar viran olur, kalır bir gün. Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü günü, bana seni gerek seni. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Aşkın aşıklar oldurur, aşk denizine daldırır. Tecelli ile doldurur, bana seni gerek seni. Aşkın şarabından içem, mecnun olup dağa düşem. Sensin dünü gün endişem, bana seni gerek seni. Sufilerle sohbet gerek, ahilere ahiret gerek, mecnunlara Leyla gerek, bana seni gerek seni. Eğer beni öldüreler, külüm göğe savuralar. Toprağım anda çağıra, bana seni gerek seni. Cennet, cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri. İsteyene ver anları, bana seni gerek seni. Yunus dürür benim adım, gün gittikçe artar odum. İki cihanda maksudum, bana seni gerek seni. Yunus Emre'nin harika şiirlerini Ramazan münasebetiyle okumak gerektiğini düşündüm. Umarım beğenirsiniz. Esen kalın.